El-Gaffar. Allahu Teala Gaffâr'dır. Gaffâr ismi şerifi günahı affetmedeki mübalâğa ve ziyadeliği ifade eder. Günahları tekrar tekrar, çokça bağışlayan demektir. Kelimenin aslı örtmek, perde manasındadır. Savaşta giyilen zırha da miğfer denmesi başı örttüğü içindir. Allahu Teala'nın mağfireti demek günahları örtmesidir. Ama bu kulun tövbesi ve itaati sebebiyle değil, Allahu Teala'nın fazileti ve affı iledir. Bazı eserlerde rivayet edildiğine göre Allahu Teala kuluna şöyle hitap eder: Ey kulum! Sen bana yerin toprakları kadar günahla gelsen de, bana ortak koşmadığın müddetçe ben de sana yerin toprakları adedince affımla gelirim.